Türk Amerikan İş Adamları Derneği taba Başkanı Ekim Alptekin bizimle beraber. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Ortalık karışık. Biz sizinle tabii özellikle Amerikan seçimlerinin bölgeye yansımalarını konuşmak üzere sözleştik ama e, bu, hiç kuşkusuz ki e, bölgeyi en çok etkileyecek olan süreç Amerika'da yapılacak olan seçimler ve sonrasında ortaya çıkacak manzara, öyle mi?
Tabii, tabii insanlar Romney seçilirse Amerikan politikasında bir fark olur mu diye merak ediyorlar doğal olarak. Açıkçası şu anda Amerika'da bir içe kapanma söz konusu, bir savaş yorgunluğu var. Ee, zaten Obama rejimi ideolojik olarak böyle bir müdahaleci bir rejim değil. Ee, ve seçime fokus durumdalar. Romney seçilirse çok farklı olur mu emin değilim. Ee, belki
Peki mesela Obama-Romney karşılaştırmasına geçmeden önce hakikaten de e, Amerika'da seçimlerin olacağı altı Kasım e, tarihine kadar ya da işte yedi Kasım'a kadar diyelim e, bölgede herhangi bir şeyin değişmeyeceği yorumları yapılıyor. Yani önce A B D seçimlerini yapacak, ne olacaksa ondan sonra olacak deniyor. Bu doğru mu?
kesinlikle doğru. Şu anda bir seçim yarışı devam ediyor. Son derece önemli bir seçim. Ve e, şu anda bu yarış esasında dış politika hiç konuşulmuyor. Yani ekonomi odaklı gidiliyor.
Çok ilginç. Geçen geceki düelloda da, Romney-Obama düellosunda da mesela e, Suriye ha, hiç geçmedi.
Sözü hiç geçmedi. Evet, çok ilginç. Ya bu
E, Türkiye zaten geçmedi de hani <laughs> değil mi?
zaten Amerikan kamuoyunun böyle bir hassasiyeti şu anda yok. İnsanlar e, ekonomiyi düşünüyorlar. Biz tabii hem ruhen hem fiziki olarak bu Suriye krizini çok farklı şekilde yaşıyoruz. İşte yüz bini aşan bir mülteci sayısı var. E, kendi komşularımız her gün orada bir katliam yaşanması bizi biz direkt etkiliyor. Yani Amerika'da böyle bir e, şey yok. Amerika'nın iki tane derdi var Suriye ile ilgili. Özellikle kimyasal silahların işte teröristlerin, Al-Kaide'nin eline geçmemesi ve halka karşı da kimyasal silahların kullanılmaması kırmızı çizgi olarak Amerika baştan belirtti. Aslında bence belki stratejik hata oldu çünkü bunu Asad baştan çok iyi kullan, kullandı bu bu gerçeği. Yani Amerika'nın bu mesajı verdiğini anladı ve kimyasal silah kullanmadığım sürece Amerika müdahale etmeyecek. Ee, bunu bu bilinciyle.
Hayır, Irak da kullanmamıştı ama Irak'a müdahale etti mesela.
E, tabii tabii.
Yani o belki hani e, dediğiniz gibi Esad bunu yorumluyor olabilir ama gerçekler tam öyle değil galiba. Ne dersiniz?
Yani Irak'ta müdahale etti ancak çok uzun bir süre sonrası ve e, Irak'ta da e, nedeniyle de bir savaş yorgunluğu, bir içe kapanma söz konusu şu anda. Kolay kolay e, Romney seçilirse de zaten direkt bir savaşçı ya da müdahaleci bir başkan olmak istemezler.
Niye öyle? Yani mesela Cum- Cumhuriyetçiler böyledir, demokratlar böyledir diye genel bir algı mı var Amerika'da?
Aslında e, işte her şey politika. Şu anda Romney e, biraz daha şahin bir politika izleyeceğinin işaretlerini veriyor. Ancak e, bir George Bush ekseninde de durmak istemiyor. Yani tarihe de bir George Bush'a benzeyen bir politikacı olarak e, e, geçmek istemiyor. Yani belki biraz daha ağır silahlar konusunda e, yardımcı olabilirler. E, daha çok eğitim verilebilir ama ben de temelinde Suriye politikasında çok değişeceğine inanmıyorum.
Peki. E, Hangisi seçilirse Türkiye için daha iyi olur? Ne dersiniz? Yani e, Obama'yla işte nasıl çalışıldığını gördük. Bizim buradan ilk baktığımızda gördüğümüz Türkiye'yi Kıbrıs'ta işgalci ilan eden, işte bin dokuz yüz on beş Ermeni tezlerine destek veren, e, işte Heybeliada Ruhban Okulu'nun açılmasından tutun da taviz olarak e, görülebilecek, kimi çevrelerce taviz olarak görülebilecek bir sürü şey için Türkiye'ye dayatmada bulunan bir Obama var. Ama hala bile biz mesela Obama seçilirse Türkiye için daha iyi olur diyoruz. Yanlış mı?
Bence şöyle bakmak lazım. Ee, şu anda iki lider düzeyinde ciddi bir güven ilişkisi var. Bu biliniyor. Ee, ancak liderlerden, yani kişilerden ziyade bu ilişkinin temelleri var. Farklı temelleri var ve e, artık sadece NATO ekseninde oturmuyor bu ilişki. E, Türkiye'de son yıllarda geliştirdiği dış politika e, bağımsızlığı nedeniyle artık bölgede ciddi bir oyuncu ve bağımsız bir oyuncu. Kendi dış politikasını e, sürdürüyor. İşte Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde e, üyelik yaptı. Sadece e, NATO üyesi değil, aynı zamanda Avrupa Birliği aday ülkesi, birçok e, dış politikanın karar verdiği masada artık Türkiye e, oturuyor. E, haliyle e, Obama ile fikir ayrılıklarımız falan olabilir. E, ancak e, Türkiye'nin e, Amerika ile ilişkisi e, ben de bence temelde böyle bir istikrarsız bir ülkede Türkiye'nin istikrarlı bir demokrasi olarak varlığını gösterdiği sürece e, vazgeçilmez bir müttefik olarak devam edecek.
Peki mesela hep diyorlar ki Amerikan başkanlarına değil başkan yardımcılarına bakın, e, politikayı anlayabilmek için diyorlar.
Evet.
Hani işte Obama zencidir şey vesairedir falan yorumları yapılırken ilk iki bin sekizden beri e, hep bu söylenir. E, o anlamda baktığınız zaman başkan yardımcıları açısından nasıl değerlendiriyorsunuz yarışı?
Bence bu e, yarıştaki başkan yardımcıları e, örneğin Bush dönemindeki Cheney kadar e, önemli değil.
Öyle mi?
Açıkçası e, Obama döneminde de Biden'ın varlığı hiç hissedilmedi.
Öyle mi?
Yani hiç hissedilmedi, olumsuz anlamda söylemiyorum. Ancak e, işte başkan yardımcısı yönetiyor gibi bir ortam, bir tartışma, bir süreç olmadı. Bush döneminde oldu bu. Cheney bir hayli etkiliydi. Obama'da bunun böyle olmadığını görüyoruz. Romney'de de böyle olmayacağına inanıyorum ben.
Peki. Ee, yine tabii bölgesel dengeler açısından Türkiye ve Suriye arasında bir e, şu anda bir şey oluyor. Yani ne olduğunu bilmediğimiz e, işte savaşa mı giriyoruz ya da işte bir tezkere çıkarttık, bu tezkereyi süs olsun diye çıkartmadık diyen hükümet üyeleri var. Bu bir savaş tezkeresi de değildir diyen hükümet üyeleri var. Ama aynı zamanda da işte e, bugün tekrar bir uçak indirdik. E, bu uçağın indirilmesiyle ilgili bakanların teknik iniş e, açıklaması var. E, Suriye'ye giden her uçağa artık e, neredeyse bakıyoruz. Ne var içinde diye, silah mı var, radar mı var ya da başka bir şey mi var diye. E, bu hem Türkiye-Suriye hem de Türkiye-Rusya ilişkileri bakımından nasıl bir sürecin içindeyiz? Nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi şöyle bir yanlış algı var. Ee, Türkiye e, illaki savaşalım derdinde değil. E, Türkiye'de kesinlikle böyle bir savaş olmasını istemiyor ama ortada bir kriz var. Yani bir insani bir kriz var. Ve Türkiye burada dediğim gibi ruhani olarak, fiziki olarak bu krizden etkileniyor. Yani duyarsız kalma şansı yok. Yani Amerika yanlış yapıyor anlamında söylemiyorum ama Türkiye'nin e, e, şu andaki politikası daha tutarlı insani açıdan.
Yani Türkiye bir şekilde bu akan kanın durmasını istiyor. Buna yönelik de bazı adımlar atıyor. İşte bu tampon bölgesi oluşturmak isteği de Amerika'yı bu konuda siz dediniz işte Obama bazı konularda bizi bize baskı kuruyor. E biz de bazı konularda onlara baskı kuruyoruz. İki müttefik olarak bazen fikir ayrılıklarımız olacak. E, ama Suriye konusunda bizim hassasiyet göstermemiz kadar yanı başımızda olan bir katliamla ilgili doğal bir şey olamaz.
Amerika bizim yanımızda bu noktada.
Yani insani anlamda bence e, kesinlikle yanımızda ama e, işte ekonomik nedenlerden dolayı işte bu savaş yorgunluğu, iç politika dengeleri nedeniyle şu anda müdahale edemiyor. E, Etmek istemiyor. Yani biz tabii biraz e, dediğim gibi illaki savaş olsun demiyoruz ama bir şekilde bu akan kanın durmasını istiyoruz. Yani şöyle şöyle düşünün.
Peki bu bizim indirdiğimiz uçaklar bizim başımıza dert açacak mı?
Yani şimdi e, uçağı indirmemenin nasıl bir nedeni olabilir? Yani o birkaç kişiyi havalimanında iki saat bekletmek herhalde çok önemli bir şey değil. Buradaki endişe şu, yani Türkiye de, diplomatik bir kriz yaratıyor.
Evet.
Yani krizi derinleştiriyor ama zaten ortada bir kriz var.
Proaktif kriz politikası Türkiye'nin uyguladığı deniyor yabancı basında.
Evet, ele, eleştiriyor ama insanlar biraz detayları bilmeden e, eleştiriyorlar. Neticede Türkiye'nin bir hassasiyet sınırı var. O da ne? Bu insani bir e, hassasiyet. Yani biz günde yüz elli iki yüz kişi ölen bir ülkeden bahsediyoruz. Yani tabii ki Suriye'nin bir egemenliği var ancak e, bir devlet egemenliğini nasıl elde ediyor? Meşruiyetini, halkının refahını, güvenliğini sağlayarak. Şu anda Suriye rejimi, Esad rejimi bu meşruiyetini yitirdi. Ya tamam, çok iyi bir hava savunma sistemi olabilir. Bu nedenle girmek belki riskli olabilir. Amerika'da bir seçim olduğu için, işte savaş yorgunluğu olduğu için içe kapanma olabilir. Ama bu Asad rejimini insani anlamda haklı çıkarmıyor ve bir meşruiyet vermiyor. Biz de Türkiye olarak diyoruz ki bu akan kan dursun. Neticede biz uçaklar konusunda bir hassasiyet gösteriyorsak daha çok insanın ölmemesi için bunu gösteriyoruz. Biraz dünya buna ve Türk kamuoyuna da bu şekilde bakması lazım. O durdurulan ilk uçakta da işte silah sistemleri yoktu filan, yanlış bilgi. Biz de havacılık sektöründen, savunma sektöründen bir sürü üyemiz var e, dernek olarak. Bu, bu konuları biraz e, biliyoruz, hakimiz.
Ne vardı o Rusya'dan kalkan uçakta?
Yani şöyle özetleyeyim, füzelerin füzelerin hedeflerini bulması için e, teknolojiler, sistemler vardı.
Silah silah yoktu diyor.
Yani hedeflerini daha rahat bulabilmesi için. E şimdi bu e, neticede askeri bir malzeme. Yani askeri bir makamdan askeri bir makama giden e, bir malzeme. Haliyle Türkiye son derece haklıydı e, bu uçağı durdurarak.
Peki hocam şunu diyorlar. Yani zaten Rusya dediğiniz şey Akdeniz'de don, donanma üssü olan bir ülkeden söz ediyoruz. Niye bunun için bir yolcu uçağı kullanma ihtiyacı hissetsin ki deniyor mesela.
Hayır, zaten orada bir e, embargoyu aşmak için bir gizli saklı bir şey yapmak amaçlı muhtemelen e, hmm. uluslararası havacılık kuralı, sivil havacılık kurallarını da çiğneyerek bir şey yapıyor. Yani Türkiye'nin burada gösterdiği çizgi, Amerika ile de hemfikiriz bu konuda. Yani Hillary Clinton da haklı olduğumuzu söyledi bu uçağı durdurarak. Yani burada Amerika ile ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadığımız gibi Rusya bile bu konuda Türkiye'ye kötü bir şey söylemedi.
Evet, evet.
Bugün Rusya Dışişleri Bakanı Türkiye ile ilişkilerimiz etkilenmez dedi. Son derece önemli bir ilişki bizim için dedi.
Hiçbir şey olmayacak dedi değil mi?
Haliyle Türkiye bağımsız bir şekilde Bölgede ortaya koyduğu dış politikayı uyguluyor ve bu politikayı uygularken insani nedenler tarafından dolayı bu uçakları indiriyor. Yani burada belki şöyle düşün, her gün orada yüz elli insan, iki yüz insan ölürken bunların çoğu sivil, belki bu uçağın oraya ulaşmamasından dolayı iki yüz üç yüz kişi ölmeyecek. Yani bundan daha mantıklı bir şey olabilir mi? Çok hızlı eleştirmemek lazım diye düşünüyorum.
Teknik iniş ne demek? Ermenistan uçağıyla ilgili olarak bugün Antonov'la ilgili olarak öyle bir yorum yapılmış.
Aslında teknik iniş genelde yakıt e, almak için gerekli olan, menzil yeterli olmadığı için e, gerekli olan e, bir ifadedir sivil havacılıkta. Ancak e, burada muhtemelen e, benim öngörüm Er, Ermenistan'dan bu uçak kalkarken uçuş e, izni istedi. Yani Türkiye hava sahasını kullanma izni istedi. Biz de bu izni verdik ancak bir teknik iniş rica ettik. Yani hem kargoyu kontrol edebilmek e, açısından onlar da böyle bir e, ricadan rahatsız olmadılar. Tabii ki dediler. Erzurum'a indiler. Benim bildiğim kadarıyla da e, herhangi bir e, evet sıkıntılı bir malzemeye ulaşılmadığı için.
İnsan yardım malzemesi çıkmış içinden galiba. Peki mesela şu var. Mesela Ermenistan meselesi söz konusu olduğu zaman hep e, tabii e, yani Ermenistan'ı e, meşru, tek başına hareket eden, e, böyle güçlü falan bir ülke olarak görmediğimiz için daha bir uydu gibi. Mesela Rusya'nın e, Ermenistan'ı bölge için kullanabileceği yorumları yükseltiliyordu. Bugünkü uçağı da mesela biraz o gözle eleştirdi kimi uzmanlar, savunma uzmanları. Ne dersiniz?
Yani aslında eleştirmek olarak değil de şüphelenmemiz normal. Yani neticede Ermenistan'dan Halep'e insani yardım uçağı diye ben duyduğumda şahsen, yani acaba mı diye düşünebilirim. Bir e, Rus genelde de askeri malzeme taşınmak için elli yıldır kullanılan bir uçaktan bahsediyoruz. Bu Antonov yani e, on iki altmışlarda üretilen bir uçak anladığım kadarıyla.
Antonov on iki. Hı hı.
E, evet e, ve bir hayli yavaş giden bir uçak, kargo taşımak için yani yapılan bir uçak ama e, sekiz dokuz saatte havada kalabilen bir uçak.
Pervaneli bir uçak galiba değil mi?
Normalde menzil gereği buraya iniş yapmak zorunda değil. E biz de bu hassasiyet sınırımızdan dolayı teknik iniş rica etmemiz de gayet normal ve bu konuda şüphelenmemiz de gayet normal.
Ya biraz da hani mesela siz, siz söyleyince yani belki bir kez daha altını çizmekte fayda var.
Evet.
Ermenistan herhangi bir yere böyle insani yardım yapacak kadar güçlü bir ülke de değil.
Tabii Ermenistan'dan Halep'e insani yardım uçağı gidiyor Rus uçağında.
Yani bir, bir milyonluk ha, bir, bir milyonluk bir ülkeden söz ediyoruz.
Kusura bakmasınlar, biraz şüphelenebiliriz yani.
Kendisi ekonomik seviyesi, şey, gayri safi milli hasılası yerlerde falan bir ülkeden söz ediyoruz.
Evet. Aynen, aynen.
Orada bir Rus desteği varmış gibi sanki e, görünüyor. Bizim Türkiye-Rusya ilişkileri ne olacak peki? Mesela Putin niye gelmedi?
İşte ben tabii ki neden gelmediğini bilemem. Ancak e, şu anda iki ülkede birbiri için vazgeçilmez.
Öyle değil mi?
E, tabii e, ciddi anlamda bölgesel e, çıkarlar gereği.
Yani karşı karşıya gelmiyor şu anda Rusya ile Türkiye değil mi?
Tabii gelmemeye çalışıyoruz.
Bütün bu süreçte.
Ee, gelmek için de şu anda direkt bir neden görmüyorum. Neticede biz e, Amerika ile işte görüş farklılıklarından bahsediyoruz. Ama yegane önemli konularda e, çıkarımız ve dünya görüşümüz e, bir oluyor. Yani biz Libya konusunda da aynı düşünüyorduk, Suriye konusunda da aynı düşünüyoruz. Ha, politikalarımız biraz farklı olabilir. İşte zaman zaman bazı fikir ayrılıklarımız olabilir. Ama e, işin özünde e, bu, bu, bu ilişkinin e, temeli tabii Rusya'dan çok farklı. Yani biz NATO eksenin e, de, e, de başlayarak ticari anlamda, diplomasi anlamında, her, her anlamda e, ilişkilerimizi çeşitlendirmiş iki ülkeyiz. Rusya ile tabii biraz daha artık mecbur e, komşu diyelim, mecburi çıkar ilişkileri olan iki komşu olarak e, mümkün olduğu kadar sıkıntı yaratmadan e, bu farklılıklarımızı, bu değişik görüşlerimizi mesela Suriye'de olduğu gibi e, idare etmeye çalışıyoruz. Ben benim gördüğüm tablo bir idare etme tablosu.
Peki. Biraz da Avrupa Birliği konuşalım sizinle. E, dün e, Lamassoure, Avrupa Parlamentosu e, Bütçe Komisyonu Başkanı, eski bakandı yanlış hatırlamıyorsam Avrupa Parlamentosu'nda, güçlü de bir isim. E, bizim için artık Türkiye defteri kapanmıştır anlamına gelebilecek bir söz söyledi. Yani e, özetle Türkiye'de Avrupa Birliği'ne girmek istemiyorsa, ki biz zaten istemiyoruz, o yüzden bizim için bir Türk sorunu diye bir şey kalmamıştır ortada dedi. Ne dersiniz?
Yani son derece e, <laughs> enteresan bir şey söylemiş beyefendi. E, sanırım önümüzdeki dönemde de bu sözün kimin için e, olumsuz geri dönüşü olacağını da göreceğiz hep birlikte.
Ne, ne demek o?
E, yani şahsen bir siyasetçi olarak çok yanlış bir şey söylediğini düşünüyorum. Bunun da siyasi hesabını kendisi verir diye düşünüyorum. Çünkü bu ilişki, bu adaylık süreci e, bizim için olduğu kadar, en az Avrupa Birliği kadar da bu sürecin olumlu şekilde devam etmesi önemli. Yani Avrupa'da artık Avrupa Birliği
Bu Avrupa Parlamentosu